Kök çakra sandığın kadar masum değil ve sen şu anda hayatında tıkandığın yeri bulmak üzeresin. Belki ilişkilerde, belki bedensel bir döngüde, belki de bir türlü başlamayan bir yaşamda. Bu video sana nedenini gösterecek ve köklenmediğin yeri fark ettiğinde yol kendiliğinden açılır. Doğurganlık sadece bir beden meselesi değil, bir varoluş kararıdır. Yeni bir hayatı çağırmak, bu dünyada yer tutmak, bir şey başlatmak. İşte tüm bu niyetlerin yeri kök çakradır. Kök çakra, insan enerjisinin toprağa değdiği ilk noktadır. Ama eğer bu enerji merkezi dengede değilse yaşam ilerlemez. Kök salmayan bir ağaç meyve veremez ve insan da toprağa kök salmadan bir hayat doğuramaz. Kadim zamanlarda bunu çok iyi biliyorlardı. Bu yüzden spiral ve üçgen gibi semboller sadece süs değil, birer şifa diliydi. Spiral ruhun döngüsüdür. Neolitik çağda Malta'dan Nivrince, Çatalhöyük'ten Anadolu'nun dağ köylerine kadar bu sembol doğumun, yaşamın ve ruhun bedenle buluşmasının işaretiydi. Spiral soldan sağa çizildiğinde doğumu, ifadeyi, hareketi çağırır. Sağdan sola çizildiğinde sezgiyi, içsel dönüşümü, ruhun içine çekilişini anlatır. Kadim kadınlar doğum sancısı başladığında toprağa spiral çizerdi. Bu yalnızca bir hareket değil, bir çağrıydı. Ruhum şimdi bu bedende doğmaya hazır. Spiral ruhun bir noktadan doğup evrene yayılmasını, sonra yeniden köke, merkeze dönmesini hatırlatır. Üçgen ise köklenmenin sembolüdür. Ama burada özel bir yön vardır, aşağı bakan üçgen. Aşağı bakan üçgen, toprağa inişi, teslimiyeti, yer çekimiyle bağ kurmayı temsil eder. Yukarı üçgen, eril enerjiyi, yükselmeyi, hareketi anlatır. Ama kök çakrada esas olan aşağı üçgendir. Çünkü yaşam burada başlar. Ayakta kalma, yerleşme, bedende var olma gücü bu sembolle aktive edilir. Eski toplumlar bu üçgeni ev girişlerine, doğum alanlarına, mezar taşlarına kazırdı. Bir tür anlaşmaydı bu. Ruhum bu toprağa iniyor, bedenim bu hayatta yer tutuyor. Peki ne olur kök çakra dengede değilse? Sorunlar üç düzeyde başlar. Zihin, sürekli tetikte olma hali, gelecek korkusu, kontrol ihtiyacı, karar ertelemeler. Beden, kadınlarda regli düzensizliği, düşüklük, doğurganlık sorunları, rahim problemleri, erkeklerde enerji kaybı, cinsel isteksizlik, maddi kayıplar, kabızlık, alt karın gerginliği, bel bacak ağrıları. Ruh, dünyaya ait hissedememe, sürekli kaçma arzusu, tükenmişlik ve yalnızlık.
Kadim öğretiler bunu şöyle açıklar. Bedenin ruhu bastırdığı yerde yaşam durur. Kur'an'da şöyle geçer, Nuh suresi on yedinci ayette, Allah sizi yerden bir bitki gibi bitirdi. Yani insan toprakla bağ kurmadan yükselemez. Ama kök sağlamsa zihin dengelenir, beden yaratır, ruh yer bulur. Spiral ve üçgen birlikte kullanıldığında neler olur? Kadim Anadolu'da doğum öncesi kadının altına serilen kumaşlara spiral ve aşağı üçgen birlikte işlenirdi. Bu bir sembol değildi sadece, enerjiyi bedene çağırma, ruhu yere davet etme hareketiydi. Ruhsal kabul, fiziksel yerleşme, gerçek doğum. Bu semboller süs değildir. Spiral ruhun sesidir, üçgen bedenin karar noktasıdır. İnsan sadece bedeniyle değil, ruhu ile de doğar. Ve sen eğer bu dünyaya gerçekten adım atmak istiyorsan önce oraya kök salmalısın. Çünkü köklenmeyen hiçbir şey yeşeremez. Şimdi sana iki kadim ritüel bırakıyorum. Dişil ritüel, doğurganlık çağrısı. Parmaklarınla göbek altına spiral çizer gibi üç daire yap. Ardından ellerini kasıklarına yerleştir ve de ki, ben bu dünyada yaşamı doğurmaya, kendimi yeniden yaratmaya niyet ediyorum. Eril ritüel, ayakta durma gücü. Gün doğarken çıplak ayakla toprağa bas. Ayakların altına aşağı üçgen çizdiğini hayal et ve yüksek sesle söyle. Hayatımın temelini şimdi ben kuruyorum. Ayakta duruyorum, buradayım. Eğer bu videoyu buraya kadar dinlediysen bu semboller ve bu bilgiler sana da şifa olsun.